Yine sana geldim paşam. Dert yanmaya değil ama. Yaş dökmeye değil paşam. Özür dilemeye sana. Bu son mektup getirişim. Söylemeye geldim paşam. Seni yanlış anlamışım. Söz vermeye geldim paşam. Seni heykel sananlara, günahını alanlara, ayyaş diye ananlara yazacağım artık paşam. Ağlamalar artık bitti. Şimdi borç ödeme vakti. Her kim unutursa akti, haykırmaya geldim paşam. Tek mirasın cumhuriyetin, namusudur bu milletin. Bilmeyene bu kıymetin, anlatmaya geldim paşam. Yok sitemim, yok şikayet, yorulmak da bir ihanet. Tek başıma kalsam şayet, ben koşmaya geldim paşam. Kandırılmış koca devlet, süreç olmuş bir ihanet. Nedir gaflet, ne dalalet, göstermeye geldim paşam. Gidişatı görmeyene, sebep bile sormayana, kafasını yormayana, öğretmeye geldim paşam. Mülk bizimdir, temel biziz. Biz Türk'üz, hiç eğilmeyiz. Vatan için can veririz, söz vermeye geldim paşam. Boşa değil bunca şehit. Sen gazisin, biz de şahit. Bu millet her daim vahid, çağırmaya geldim paşam.
Benzemez kimse sana.
İyi ki varsın ve bizimsin. Hem ışığım hem izimsin. Atamsın sen, sen özümsün. Rahmet dilemeye geldim paşam. Emanetin gençlerinde, taçsın yüreklerinde, Anadolu renklerinde, selamlarla geldim paşam. Minnettarım ben hep sana. Bıraktın ya bunu bana.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Namus olsun anlayana. Yaşa, var ol, sağ ol paşam.
Ne mutlu Türk'üm diyene.